Karaciğer nakli bir adım sonrası için ölümü bekleyen insanlar için oldukça önemli bir tedavi şekli. Ancak karaciğer naklinden sonra yeni bir hayat başlıyor. Yani bu hayatımızın siyah beyaz sayfası gibi değerlendirebiliriz. Karaciğer naklinden sonra özellikle hastalarımızın ameliyat olduğu merkezlerle ve doktorlarıyla çok iyi bir iletişim içinde olması gerekir. Çünkü karaciğer nakli çok özel bir tedavi şeklidir. Ameliyat sonrası kullanılan ilaçların çok özellikli olmasından dolayı da her türlü yan etki veya değişik bulgularla da doktorlar ve merkez bilgilendirilmelidir. Belli periyotlarla özellikle ilk bir yıl içerisinde kontrollerini mutlaka yaptırmalıdırlar. Daha sonraki süreçte bunların, bu hastalarımızın sosyal hayata adaptasyonu sağlanmaktadır. Karaciğer naklinden önceki sağlık durumu ile karaciğer naklinden sonraki sağlık durumu hiçbir şekilde kıyaslanamayacak kadar iyi olmaktadır. Karaciğer nakli özellikle e, hayata yeni bir dokunuş anlamına gelmektedir. Karaciğer e, kendini yenileyebilen bir organ olduğu için özellikle canlı vericili e, e, karaciğer nakillerinde verici yaklaşık bir hafta kadar hastanede tedavi yatar. Daha sonrasında yirmi gün ila bir ay içerisinde normal işine, sosyal hayatına dönebilir. Çünkü karaciğer bir müddet sonra kendisini yenileyecek ve aynı büyüklüğe ulaşacaktır. Herhangi bir organ yetmezliği söz konusu olmayacaktır. Karaciğer nakli olan hastalar için de bu söz konusudur. Bunlar daha uzun bir süreçte belki karaciğerleri toparlayacak ve normal fonksiyonlara gelecekler. Karaciğer nakli yapılmış olan hastalar ise kullandıkları ilaçlardan dolayı daha özenle takip edilmeleri gerekir. Ancak karaciğer takılan parça burada da büyüyecektir. İlk bir yıl oldukça önemli. Beslenme, spor, sosyal yaşama dönüş doktorlarının karar vereceği bir süreçtir. Ama aşırı yağlı gıdaların alınmaması, özellikle erken periyotta alınmaması gerekir. Spor aktivitelerine ise üçüncü ayından sonra başlayabilirler. Çalıştıkları işleri ise hafiften ağıra doğru gidebilir. Ancak bir yıldan sonra her şey normalse yapılan kontrollerde normal işine dönebilir, sporunu yapabilir, her türlü aktivasyona katılabilir.